Deveye, deveye gir.
Evet, evet arkadaşlar, herkese merhabalar diyelim. Kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, ne yapıyoruz? Bugün gene danaya girer gibi altın gol kazı kazana gireceğiz.
Deveye girdik bugün.
Deveye gireceğiz dört kişi. Umarız zarar etmeyiz ya. Evet, şimdi yorum arkadaş yazmış. Hiç çamurta çıkmıyor, zarar ediyorsunuz diye ama. Arkadaşlar on tane kanalımız var. on kanala da video yüklüyoruz bu arada. Yani birinde zarar oluyor, birinde kar oluyor ama tabii büyük kazançlar yok. Amacımız zaten video çekmek. O yüzden ee, bir sıkıntı yok. Bilginiz olsun. Umarız iyi iyi şeyler çıkar. Bir de videolar hep organik. Yani biz ikramiye çıkanı e, kendimize çıkmış gibi videoda oynama yaparak e, yayınlamıyoruz. Bu da üç kağıda girer, gerek yok. Evet Mustafa Bey, hazırla bakalım golleri. Bu arada bin lira çıktı. O bin lirayı versene abi. Bak mesela az önce evet bir gol attılar arkadaşlar. yedi bir, tek maç bin lira. Mesela bunu biz burada kazıyor gibi yapıp işte bize çıktı gibi göstersek hoş olmaz. O yüzden her zaman şeffaf ve organik olalım. Evet, hadi bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Evet, yedi sekiz gavurlar gene gol attı arkadaşlar.
Bu ne burada?
Dursun orada abi. Nereden aldın onu? Tamam. Şeye koyabilirsin. Evet, dokuz altı bir gol attık. Aşağı doğru inelim.
Ha şey var ya, atladı.
Abi ön tarafa koy onu çantanın da. üç beş devam ediyoruz. iki dört devam ediyoruz. dört beş altı sekiz. Bakalım dokuz altıda ne var? yüz. Hadi iki yüz ol.
Bin mi?
bin. bin.
İki yüz.
Ah be ya, iki yüzmüş olsun.
Ah be.
Evet, onu bir gösterelim şöyle. Evet, bu kartımızda iki yüz lira var arkadaşlar. Onu ayıralım şöyle bir kenara.
Hadi yaz hemen.
Evet, bu arada yoruma bir de Cuma, Cuma Harbiyov mu? Böyle bir nickli arkadaş yorum yapmış, size acıyorum diye. Arkadaşım bize acıma, biz acınacak halde değiliz ya. Cevap <laughs> vermeyecektim ama şimdi aklıma geldi bak. Senin için de daha önce çok kart kazımıştık. Benim adıma kart kazıyın demiştin.
Bir tane otuz bir tane.
Hiç çıkmamıştı.
Na, otuzluk ha.
O zaman da yazmamıştın sen bize.
Bunlar ayrı da.
Bunlardan var o.
Ama böyle yorumlar da hoş değil. O yüzden bize acımana gerek yok. Biz acınacak halde değiliz. Eğer paran varsa, pulun varsa sen de bizim gibi böyle yok oradan ver abi. Bizim gibi böyle pahalı pahalı kartlardan sürekli kazı kardeşim. Bize niye acıyorsun? Haksız mıyım Mucit?
Aynen.
Yorumu öyle yazmış. İşte bazen böyle yani izleyicilerimizin birçoğu çok kaliteli. Gerçekten bak. Hep destekliyor ama böyle işlerinden birkaç tane ezik çıkıyor. Onlara da böyle cevap vermek hoş yani. Adam yazmış size acıyorum. Bize niye acıyorsun? Belki de cebinde sigara alacak para yok, bize acıyor. Evet, üç beş devam ediyoruz. altı sekiz dört altı devam ediyoruz. üç yedi devam ediyoruz. beş yedi. Evet. Bunda yok. Çıkan çıkmayan şurada. Hepsi. Bir bak şunu ayırdık, kazacağız da parçaları bizde. Bak şura. Evet, geçiyoruz diğer kartımıza. altı yedi dört sekiz dört altı ha gayret. iki beş buyur. Aleykümselam. beş sekiz beş yedi iki dört. Evet, bu kartımız da boş arkadaşlar. Geçiyoruz diğer kartımıza. Evet, beş yedi dört altı altı yedi üç dört üç sekiz beş sekiz iki beş. Evet, bu da boş geçtik. Geçiyoruz diğer Ali Bey alır mısın? dört beş üç dört beş sekiz. Hadi iyi akşamlar. üç altı. Arkadaşlar burada kanalımıza abone olur, videolarımızı beğenirseniz sevinirim. Sizlerden ricamız diğer kanallarımıza da destek olmanız. Kazı Kazancı Kız var, Kazı Kazancı Abla, Kazı Kazancı Enişte, Kazı Kazancı Mucitler, Kazı Kazan Şans Oyunu, Kazı Kazancı Kayınço'yu da açacağız.
Kazı kazancı kayınço.
Evet, bir arkadaş yoruma yazmıştı. Söz verdim ona. Bir müsait zamanda halledeceğiz.
Evet.
Evet, sekiz üç bir tane yakaladık.
Hı.
Heh diyoruz. Aşağı doğru inelim bakalım.
Hı.
yedi bir çok güzel, bir tane daha yakaladık. iki sekizi geçtik.
Hı.
sekiz yedi bir tane daha yakaladık. Çok güzel ilerliyoruz.
Hı.
dokuz yedi bir tane daha. Hadi bakalım. iki üç
Ah be.
üç beş.
otuz. E, mesela
Evet, sekiz üçe bakalım. Nedir durumumuz sekiz üçte? Bakalım, belli olmaz.
ya iki yüz elli ya beş yüz.
Evet, devam ediyoruz. Kazı güzel ya. Neyi bekliyorsun? Ha? elli lira ilk maçta. Hemen altına bakalım. Misli de aynı. yüz lira oldu. sekiz yediye gelelim. Evet, yüz elli oldu. dokuz yediye gelelim. iki yüzlük bir kart herhalde bu ya. Evet, onu da gösterelim. Evet arkadaşlar, bu kartımızda iki yüz liralık dört maç açtık. altmış olduk. Şöyle gösterelim. Evet. Geçiyoruz hemen diğer kartımıza.
Evet, üç beş. Bu arada içinizde şanslı olan arkadaşlar yoruma yazın da isimlerinizi. Sizlerin şansına da yine bir video çekelim. Uzun zamandır sizlerin şansına video çekmiyorum. En azından kendini şanslı hisseden veya şansını denemek isteyen arkadaşlar yoruma yazsınlar. iki dört. Evet, maalesef buradan ulaşamadık. Ramo, doğru seriye bak ha. Doğru seriye bak.
Tek ne boş mu?
Evet, boş dolu karışık. üç yedi dört beş beş yedi
Şu çektiğinde ben
dört sekiz iki beş. Evet, bu kartımız da boş geçti arkadaşlar. Hemen geçiyoruz diğer kartımıza. Evet, dört üç attık bir tane, çok güzel.
Hmm.
altı bir bir tane daha attık, harika. Evet.
Hmm.
sekiz beş çok güzel arkadaşlar, bir gol daha attık. Devam ediyoruz. iki yedi burada yenildik. Hadi bir gol daha.
Hmm.
altı üç, evet, bir gol daha attık. Altın gol kazı kazan. Bakalım bu kartımız.
Hmm.
beş dört, evet, bir tane daha attık. Evet, en üstten başlıyoruz arkadaşlar. Evet, elli lira buradan aldık. Hemen aşağıya bakıyoruz. Evet, elli lira buradan aldık. Devam ediyoruz.
Bana bak bakalım nasıl gibi görünüyor.
Evet, yüz elli liramız oldu. altı üç var. iki yüz liramız var.
Yok mu? Başka?
Hemen devam ediyoruz. beş dört var.
Ha, daha burada da var, ben onu görmedim.
En altta. En alt. Evet, o da elli. iki yüz elli lira. Bunu da bir gösterelim. Şöyle bir, şöyle bir. Sen öyle dur, ben alayım. Evet, iki yüz elli lira da beş maçtan buradan kazanmış olduk. Bitti mi kartımız? Kaç?
Altın gol bitti.
Kaç kart kazıdık? Saysana Mustafa abi.
Kaç şimdi? iki yüz elli.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ali Bey.
Üç tane de burada.
üç tane de orada dokuz. Ne yapıyor? dokuz kere beş kırk beş. dört yüz elli ne kazanmışız?
altı yüz elli.
iki yüz lira mı kere geçmişiz? Evet, iki yüz lira kazanç olmuş arkadaşlar. Hoş ve dostça kalın.
Koma koma. Dursun.